Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, Nasrettin Hoca'nın yaşadığı Akşehir'de ilginç şeyler olurmuş. Bu hikaye de o ilginç günlerden birine ait. Günlerden bir gün Nasrettin Hoca sabah erkenden uyanmış. Kahvaltısını etmiş, eşeğini okşamış, bahçesine su vermiş. Ama içi kıpır kıpır. Bugün farklı bir şey yapacağım, demiş kendi kendine. Her gün pazara gitmekten, köy kahvesinde oturmaktan biraz sıkıldım. Yeni bir icat lazım bana. Hoca düşünmüş, taşınmış. İnsanlar yürüyerek, atla ya da eşekle gidiyor. Ya ben uçsaydım? Uçmak güzel olmaz mıydı diye sormuş yüksek sesle. Eşeği bile kulağını dikmiş bu söze. Hoca hemen evinin arkasındaki küçük atölyeye geçmiş ve başlamış çalışmaya. Elinde çekiç, önünde tahtalar. Bir gün, iki gün, üç gün derken köy halkı merak etmeye başlamış. Bu hoca ne karıştırıyor yine? Demişler. Dördüncü gün sabahı hoca elinde kocaman bir sandalyeyle meydana çıkmış. Ama bu sıradan bir sandalye değilmiş. Ayaklarına yel değirmeninin pervanelerini takmış, altına da eski bir ocaktan borular yerleştirmiş. Hoca bu da ne diye sormuş çocuklar. Bu, demiş hoca, beni gökyüzüne çıkaracak uçan sandalye. Köylüler şaşkınlıkla bakarken hoca sandalyeye oturmuş, bir ipi çekmiş. Borulardan hafif dumanlar çıkmaya başlamış. Perde gibi dönen pervaneler dönmüş, sandalye azıcık titremiş ve gerçekten yerden yükselmiş. Hoca uçuyor diye bağırmış köylüler. Ama işin komik tarafı şuymuş. Sandalye yalnızca iki karış kadar yükselmiş, sonra birden dönmeye başlamış. Hoca gökyüzünde değil, meydanın ortasında dönüyormuş. Bir tur, iki tur, üç tur derken hocanın sarığı başından uçmuş. Çocuklar kahkahalarla gülmüş, büyükler gözlerine inanamamış. Sonunda sandalye puf diye yere inmiş. Hocanın gözleri dönmüş, yüzü toz toprak olmuş. Ama gülüyormuş. Bir çocuk sormuş. Hocam, gökyüzüne çıkabildin mi? Hoca cevap vermiş. Evladım, gökyüzü başka, döngü yüzü başka. Ben dönmeyi başardım ama uçmak için biraz daha çalışmam lazım. Ertesi gün köylüler hocayı yine meydanda bulmuş. Bu sefer yanında bir not defteri varmış. Etrafa bakınıp notlar alıyormuş. Nedir o defter hocam? Diye sormuşlar. Yeni planlar yazıyorum demiş hoca. Sıradaki icadım konuşan kahve fincanı. İçinden ne içtiğini kendi söyleyecek. Çay mı, kahve mi, hatta bayat mı, taze mi? Hepsini anlatacak.
Köylüler bir ağızdan gülmeye başlamış. Ama içlerinden biri usulca şöyle demiş: "Kim bilir, belki bir gün gerçekten uçurur bir şeyleri." Ve o günden sonra hocanın uçan sandalye hikayesi sadece Akşehir'de değil, çevre köylerde de dilden dile anlatılmış. Herkes gülmüş, eğlenmiş ama aynı zamanda şunu da öğrenmiş: Hayal etmekten vazgeçme. Çünkü bazen en büyük buluşlar en büyük kahkahalarla başlar.